Evet, bugün Roblox'ta Panda ile birlikte araba kazası oyunundayız ve arabalarımızı çarpıştırmaya çalışacağız. Panda hoş geldin.
Dostum hoş buldum.
Şimdi burada e, benzinlik var, gördün mü?
Evet dostum.
Sıra sıra araba çıkaracağız ve arabalarımızı sürerek kaza yapmaya çalışacağız ve kaza simülasyon oyununa hoş geldin.
Ama ben arabadan fırlamak istemiyorum.
<laughs> Bu oyunda arabadan fırlamak var. Arabayı parçalamak var. <laughs> Arabada parçalamak var. Hepsi var arkadaşlar. Ve bakalım nasıl bir oyun olduğunu hep birlikte görelim. Bak şu an çocuk geldi, arabasını çıkarttı, bagajı magajı açıyor. Ne yapıyor?
Adam adam Urus almış.
Lamborghini Urus almış. Şimdi ilk olarak hemen sıradaki arabalarla başlıyoruz arkadaşlar. Provanda gel buradan çıkartalım. Arabaları bastığınızda inanılmaz arabalar var. Bak yukarıda bir sürü araba var. Sıra sıra onlardan çıkartalım. Tamam mı? Hemen Toyota'yı alıyorum ilk olarak.
Ama Toyota'yı mı aldın?
Evet, ilk olarak Toyota alıyorum. Sonra iyi arabalara doğru geçeceğim. Ana elektrikli Toyota. Sen ne aldın?
Ben bundan aldım.
Klasik arabayı almış. Farlar yakılıyor mu? Oho. Oo, içinde navigasyon var. Oho, ben navigasyonu kullanabiliyorum.
Olamaz nasıl?
Gerçekten döndür, gel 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 gel. Şimdi amacımız şu: otoyola çıkmak ve otoyolda gazlamak. Ee, otoyoldan gazlıyoruz. Bas gel, arkamdan gel, arkamdan gel. Aga Toyota çok yavaş gidiyor ya. Aa yok yok, o kadar da yavaş değilmiş. Allah Toyota. Toyota, Toyota B M W kovalıyor Toyota. Geliyor mu?
Dostum sen çok hızlı gidiyorsun.
Aa, ah, ah, ah. Aa vurdum. Arabayı vurdum. Arabayı vurdum. <laughs> Arabanın önü gitti. Tamam, her kaza yaptığımızda arabamız çok parçalanıyor arkadaşlar. Yani gerçekçi kaza oyunundayız ve bugün inanılmaz arabalar sürerek burada inanılmaz bir şekilde gazlamaya çalışacağız. Şu anda Toyota ile makas atıyorum. Hayır. Oo, Urus'a vurdum. Trafik kazası. Arabayı niye ortada tutuyorsun?
Oo, dostum üstümüzden geçtim.
<laughs> Onun üstümüzden uçtu. Oh, trafik kazası. Polislerle polislerle tutanak tutacağız.
Dostum benim araba öldü.
Aga milyon dolarlık arabaya vurdum. Adamın Urus'una çarptı.
Dostum sen onun parasını ödeyemezsin.
<laughs> Adamın parasını ödeyemem. Tamam gel spam bölgesine gel. Tekrardan başka bir araba alacağız. Şimdi daha iyi bir biraz daha hızlı bir araba alalım. Üstümden B M W geçti. Aga, aga. Ya, ya, ya niye benim oyunda başıma böyle şeyler geliyor ya?
Ne oldu?
Ya niye benim oyunda başıma böyle şeyler geliyor ya? Heh. Tamam şimdi sıradaki arabaya geçiyoruz. Toyota'yı aldım. Aşağıya doğru iniyorum. Mercedes.
Olamaz, Mercedes çok hızlı gider.
Aynen, benim hızlı giden bir arabaya ihtiyacım var zaten. O arka koltuğuna oturdum. Tamam bindim ben. Oho, A M G C altmış üç S. Arkadaşlar farlar yanıyor mu? Bunun farları yanıyormuş. Oha ne aldın?
Ben jip aldım.
Aslanım be. Gazla, ben senin arkandan geliyorum bu sefer. Aga sen bu musun?
Şaka yaptım şaka.
Ya niye beni trollüyorsun aga? Jeep almış adam arkadaşlar. Aha bu da Mercedes aldı. Gel.
Dostum hadi.
Ben yola çıkıyorum. Arkadaşlar yola bağlanıyoruz Mercedes'te. Hadi Mercedes A M G. Oho ya. Ya aga da kapıyı kırdılar. Arabanın kapısını kırdılar. Aa bak üç serisini kovalayalım. üç serisini kovalayalım. B M W'yi kovalıyorum ben B M W'yi. B M W'de B M W'de gel buraya B M W'de. Hop, B M W'ye makas attım. Allah arabanın şeyi gitmiş. O o o o o. Hayır çarpma bana. O.
Dostum trafik kazası iki.
Ya ne yaptın?
Niye görmüyorsun?
Ya kardeşim sen kendine bak ya, arabamın parçaları yere döküldü.
<laughs> Arabanın parçaları. Otoyolda kaza oldu. İzmir otoyolu kaza var şu anda arkadaşlar. <laughs> Otoyolu reset çekiyoruz, hemen sıradaki arabaya geçeceğiz. Yeni kasa M beş. Yeni kasa M beş arkadaşlar. Hemen binelim. B M W tayfası olduk. Yakıt alıyorum. Abi fullleyelim lütfen. Tamam gazlıyoruz. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Arkamdan gel. Arabayı vurdu bu. Arabayı vura vura geliyor. Audi almış arkadaşlar. Hadi Audi ile kovala beni, hadi gel. Arkadaşlar şimdi iyi bir şekilde sürelim, tamam mı? Hadi. Aa, arabanın arkasına vurdu ya Audi yine. Arabanın arkasını yamuttu.
Dostum çarptım mı sana?
Evet iki yüz doksan gidiyorum. iki yüz doksanla giderken bakalım ne oluyor arkadaşlar. Hayır. Kontrolü kaybedeceğiz ve bir yerde çarpalım abi. Bakalım ne oluyor. iki yüz doksanla bir B M W kazası yapıyoruz. Tamam bir, iki, üç. Aa! Oh. Wow. <laughs> Arabanın önüne vurdu bana da. Araba gitti. Tamam şimdi sepet arabası süreceğiz arkadaşlar. Panda arkaya binmeye çalışıyor. Tamam oturdu.
Dostum bunda mı gazlayacaksın?
Aynen abi yakıt alalım. Teşekkür ederim abi.
Yapma.
<laughs> Yakıt aldık. Motoru çocuk çekil çekil çekil. Ya çekil ya. Yolun üstünde durmazsın ki. Gazlaman lazım ya. Motorunu kırdık senin de zaten. Ya kardeşim gazla ya.
Ya ben varım arkada, dur ya Allah. <laughs> Ölüyorum ölüyorum.
Gazla ya, motorlu yakalayacağım ben ya. Gel buraya motorla. <laughs> Ne bakın arkadaşlar.
Dostum öldüm.
<laughs> Bana arkada gitti arkadaşlar. Bana arkada gitti. Oy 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 oy. Uuu. Kaza. Uf. Kaza yaptık. Tamam şimdi gel biz de motor alalım, bir de motorla gazlayalım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar, motosiklet galiba burada. Oha evet, Kawasaki Ninja, Kawasaki Ninja, Kawasaki Ninja. Gel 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 gel, farları yaktım.
Hadi bakalım.
Oha ben kaskımı da taktım. Vay çok iyi görünüyor. Oho oho yatır motor. Oho çok iyi yatıyor motor. Oo motor bayağı iyi sürünüyormuş. Geliyor bana gelen. Aa, arabaya dikkat.
Dostum yapıştır.
Aa yolda yanan bir araba var. Bundan araba yanmış. Ya çocuk çekil elimden. <laughs>
Ya ne yapıyorsunuz?
Kaza yaptık. Oha. Bir dakika kaskı çıkaracağım arkadaşlar. Önümü göremiyorum. Oo yapıştır Eron Papi'ye. Motor severler bu arada videoyu beğenmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum sizden. Araba kazası oyunu nasıl buldunuz? Car Physics Drive ve birazdan motordan uçacağız belki. Başımıza ne gelecek bilmiyorum.
Dostum kaç gidiyor?
üç yüz doksan üç kilometre hızla gidiyorum şu anda. Oo arkadaşlar çok iyi. Aga motor sürmek daha iyiymiş arabadan. Bu arada trafiği kapatabiliyoruz zaten ama böyle makas atarak gitmek harika oluyor arkadaşlar. Woo! Aga çok iyi çok iyi. Öleceğiz galiba. Oha ön kaldırabiliyoruz mu? Ön kaldırılmıyor. Ah! Vurdum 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 vurdum. Oha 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 oha. Bir yere çarpacağız aga bir yere. Ah, ah, hayır. Oo.
Vurduk. <laughs> Çok iyiydi ya. Motor olayı çok iyiydi gerçekten. Arkadaşlar şimdi eğer ki videoyu beğenirseniz bizim şurada gördüğünüz Tokyo Legends Pack'ten sahip olacağımız arabalar olacak. Yani bu arabalardan bazısına sahip olacağız. Eğer videoyu güzel bir like atarsanız bu arabaları geçeceğiz. O yüzden şu anda burada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bekliyorum arkadaşlar. Umarım güzel like atıyorsunuzdur.
Dostum atıyorlardır.
Hadi be, arabacı tayfadan güzel bir like bekliyorum. Aa geliyor. Geliyor geliyor geliyor. O zaman Supra'ya geçiyorum.
Yapıştır. Oo geldi. Dostum bizim takipçiler size helal olsun.
Otur otur, bu arabaya otur. Dünyadaki neredeyse en hızlı arabalardan bir tanesi modifiyeli Toyota Supra'yı süreceğiz şimdi. Oho. Uuu. Bu arabanın meydan okumayacağı hiçbir hypercar yarış arabası yok. Oo.
Dostum Underglow aç.
Underglow'u var. Arkadaşlar altta neon ışık var. Ve evet, farklı bir renk ayarlanabiliyor mu? <laughs> Bu kadar. Çok iyi. Bir dakika. Nitro var. Nitro. Arabada nitro var.
Dostum fena bir araba aldın.
Bir dakika gazla. Oha. Önümüzden çekil, önümüzden çekil. Oy. Ya ne yapıyorsunuz aga ya?
Ya arabamızı kırdılar ya.
Arabayı yamuttular ya. Baştan çıkartıyorum ya. Arabamız gitti arkadaşlar. Arabamız gitti. Aga çok iyi. Abi araba çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yak bir daha. Birbirine çarptığın zaman hemen kırılıyor araba. Şöyle disable trafik diyeceğim arkadaşlar. Trafik kaldıralım. Temiz gazlayalım bu arabayı görmek istiyorum. Sonra duvara vurarak kaza yaparız.
Yapıştır.
Oo, nitro açtım. Woo! <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Aa, tam hız bu. üç yüz yirmi iki ile gidiyor. Enable trafik diyorum. Trafiği getiriyorum. Trafik geliyor, trafik geliyor, trafik geliyor.
Dostum araba şaheser.
Nitro! Nitro ile üç yüz yirmi üç yapıyor. Hayır! Allah! Aa, hava yastığı açıldı. Arabada hava yastığı var. Olamaz aga, arabanın hava yastığı çıktı. <laughs> Çok iyiydi. Arkadaşlar şimdi G T R'ı alıyorum. Nissan G T R bin dokuz yüz doksan dört model. Ee, bu arabada gel Panda, yanıma oturabilirsin. Bakalım bu araba. Aga bu araba ne? Bu araba ne? Takipçiler sizin için geliyor bu. Takipçiler sizin için. Oha.
Dostum yakıtı fulle.
Yakıtı fulle, underglow'a. Oha. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar bu araba çok iyi. Otoyolu kapatayım mı? Trafiği kapattım. Woo! Arabanın içine bak. Aha nitroyu açtım. Oha vurdum arabayı. Uhuhuhuhu.
Dostum bu bir şaheser dostum.
Bu araba çok iyi. Şurada birinin arabası yanıyor. Lamborghini geçtik. Trafiği devreye alıyorum. O arkadaşlar muhteşem.
Kaza yapıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç. Oo. Oha oha, arabanın motoru açıldı. Arabanın motoru açıldı. Arabanın motoru açıldı.
Dostum bu arabaya bayıldım.
Aga bu araba gerçekten çok iyiydi. Tamam şimdi Lamborghini polis arabası çıkarıyorum. Panda da diğer polis arabasını çıkarttı arkadaşlar. Bindim. Çalıştırdım. Bastım.
Dostum polis olduk.
<laughs> Hızlı giden varsa yakala. Dubai polis. Dubai polis olduk. Onlarda böyle polis arabası var Dubai'dekilerde. Gazla gazla gazla. Suçlu gidiyor. Suçlu gidiyor. Suçluyu yakalamaya gidiyoruz. Hazır mısın?
Efendim hazırım.
Hemen gazla, hemen gazla. Yakalıyoruz Taceddin, Taceddin suçluları. Aga bu araba iki yüz on iki gidiyor. Polis arabası olduğu için iki yüz on iki hız yapmışlar. Oha makas atıyor. Aga niye bu kadar yavaş gidiyor bu araba arkadaşlar? Bu polis arabası diye biraz yavaş yapmışlar herhalde. Uuu, o güzel makas atıyor. Oho. Buf. Arabayı vurduk, arabayı vurduk, arabayı vurduk. Oha, oha çarptım. Panda geliyor mu? Panda geliyor, panda geliyor. Ben de sana çarpıyorum, ben de sana çarpıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Oho araba ters döndü. Oho arabalar birbirine çarptı. Yanacak mı acaba? Yanacak mı acaba? Hayır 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 yanmıyor. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar şimdi aşağıya doğru uçma parkurundayız ve uçma parkurundan aşağıya doğru e, farklı arabaya inmeye çalışacağız. Bu sefer de hangi arabayı seçelim? Şöyle aşağıya doğru geliyorum. Bakın çok güzel arabalar var arkadaşlar gene. E, Porsche mi? Bugatti, Bugatti. Bugatti alıyorum ben burada. Dünyanın en hızlı arabası. Dünyanın en hızlı arabası. Yapıştırıyorum.
Dostum yapıştır.
Bugatti ile gidiyorum. Sen de araba çıkar gel. Arkadaşlar. Oho oho. Uuu. Aga nasıl bir oyun bu? Oha karşıya konmam lazım. Konamadık aga. Allah Allah Allah. <laughs> Gittik abi. <laughs> Gittik abi gittik. Oho. Oo geldim. Burada amaç uçup suya düşmek arkadaşlar. Neyse başardık. Bu haritayı da sevdim. Şimdi diğer haritaya gidiyoruz. Teker teker haritalara bakmaya çalışacağız. Bu rampa haritasıydı. Ee, şimdi bakalım sıradaki haritamız ne? Tamam şimdi offroad haritasındayız. Bakalım burada ne yapacağız? Hmm. Vay düz dağa doğru tırmanma yeri var. Pekala bakalım. Aga ne yapıyor? Egzoz patlatıyor biri. Biri çatır çutur egzoz patlatıyor. Burada güzel bir jeep seçmemiz lazım. Hangisini seçelim diye bir bakıyorum. Lan B M W X altı, X altıyı seçiyorum. Farları yakabiliyoruz mu? Yaktık ama çok görünmüyor. Gidiyorum. Arabanı çıkart gel yukarı doğru. Arkadaşlar offroad haritasına doğru şimdi ilerliyoruz. Bakalım nasılmış. Arabaya bak. Aa Volvo X C doksan almış bu arada.
Aa, çıkamıyor. Aga araba tırmanamıyor. Nasıl offroad haritasıymış bu? Hayda. Volvo ile çarpışıyoruz. Volvo'ya çarpayım bakayım. <laughs> Volvo'ya vurdum şu anda arkadaşlar. Daha iyi bir araba alalım. B M W G-Wagon alalım. Tamam, bununla gidelim. Tamam, bu gider, bu gider, bu gider. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum aslanım benim. Aha bu gidiyor. Oha oha. Oha nasıl bir yer burası? A B S T C S diyor. Buradan bir şey mi yapacağız acaba? Allah Allah. Çıkaramıyorum.
Dostum zor bir yer.
Neyle çıkıyor çocuk? Range Rover'la çıkmaya çalışıyor. Mercedes'le. Aha o da çıkamadı. Öyle bir yer yapmış ki adam kimse çıkamıyor. Peki Urus'a geçelim. Urus'la çıkmaya çalışayım bakayım. Lamborghini Urus arkadaşlar. Vurma bana, vurma bana sakın. Aha çocuk gaz açarak geliyor. Gene çıkamadı. Çıktı mı? Aha çıktı galiba. Çıktı, çıktı. Oo! Yahu aga, bu nasıl bir yer? Aga şu an kimse çıkamıyor buraya. Pekala, burada daha iyi bir araba almam lazım. Hmm, Track App. X C doksan. Aşağıda başka ne var? Ford Bronco. Başka başka başka. Çocuk gaz açarak gidiyor. Çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor arkadaşlar. Ee, başka ne olabilir? Audi Q yedi var. Audi Q yedi ile deneyeyim bakayım. Audi Q yedi ile çıkabileceğiz mi acaba arkadaşlar? O da çıkamıyor. <laughs> Ya Şahin buraya çıkamıyoruz ya. Bu nasıl offroad haritasıymış gerçekten de. Arkadaşlar offroad haritasında <laughs> sorun var bence. Ciddi söylüyorum, hiçbir araba çıkmıyor. Acayip zor. Bunlar da orada gazlıyor büyük ihtimalle. Bakayım orada ne varmış. Bak burada sağa sola gazlıyorlar. Aa, burada da sağa sola böyle gazlama yeri var. Oradan dağa tırmanıyorlar. Woo! Çok iyi ya, çok iyi. Hemen sıradaki arabamıza geçelim. Sıradaki arabamız ne olsun arkadaşlar? Rolls Royce olsun. Rolls Royce. Rolls Royce'a bakalım. Aha. Rolls Royce çıkarttık. Dünyanın en pahalı arabalarından biri. Çok sağlam. Ama oraya doğru gitmeye çalışıyorlar. Oha bir Rolls Royce ne kadar hızlı. Çekilin abi, Rolls Royce giriyor. Hayır. Of of of, vurduk vurduk vurduk. Oha bu araba çok sağlam.
Dostum offroad haritasında mısın?
Evet evet, tekrar joinlenmeye çalış buraya. Oha tümseklerden geçiyoruz. Süspansiyon. Oy! Yol kenarında duran adama çarptık abi. Abi. Bu nasıl harita ya? Bu nasıl harita ya? Bu nasıl harita ya? Aa bana geldiler gençler. Şimdi hangi arabaya geçelim başka? Audi R S altı. Audi R S altı. R S altı geldi. R S altı geldi. R S altı geldi. Bakayım R S altıya. Oo arkadaşlar çok iyi ya.
Oha içine bak. Gazlayacağım arkaya. Aga ya dokunduğun yerde araba kırılıyor. Oğlum üstüme niye geliyorsun? Arabanın arka tampon koptu abi. Pandaya bak, bana vurmaya geliyor.
Dostum burası daha çılgınmış.
Evet burada hızlanarak tümseye giriyorsun bak şimdi. Hop. Oha geçtik. İlk tümsekten geçtim. Buradan da geçtim. Pandayı çarptım. <laughs> Pandayı çarptım ve duvara vurdum. Pandayı çarptım, duvara vurdum arkadaşlar. Pandayı çarpıp duvara vurdum. Tamam şimdi sıradaki haritaya gidelim arkadaşlar. Bir sürü harita var bu arada. Ee, Free Roam Map denen bir yer var. Drag Map. Grid. Big Island. Big Island. Nürburgring Offroad. Car Meet. Araba şeyi. Ee, Obstacle Course. Grid Plate'e gidelim. Grid Plate'te bakalım ne var. Büyük ihtimalle orada serbestçe arabaları sürebiliriz. B M W M ikiyi çıkartıyorum burada. Oho modifiyeli M iki varmış. Modifiyeli M iki. Oo kamberli lastik var. Uuu, aa drift modu.
Dostum nasıl egzoz patlatıyor?
Of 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 of. Şuradan uçurayım bak. Allah rahmet eylesin. Oho araba sağlam çıktı. Araba sağlam çıktı. Araba sağlam çıktı. Sen burada sokabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Şöyle acayip bir yer. Aha şurada test edebiliriz. Tamamen BeamNG'yi almışlar arkadaşlar. Bakar mısın? Roblox'ta BeamNG oynuyorsun ya. Çok garip bir şey gerçekten de. Allah Allah vurduk arabayı vurduk. Arabayı vurduk abi. Arabayı vurduk abi. Abi arabayı vurduk abi. Dön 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 dön. Abi. Panda senden felaket bir şekilde egzoz patlıyor.
Dostum Clio R S bu.
Clio R S almış. Aha şuradan geçelim. Oo gittik. Oha arabayı vurdu, arabayı vurdu, arabayı vurdu. Burada daha iyi bir ne alabilirim? Bakın arkadaşlar G T R'a geçiyorum. Nissan G T R. Oha arabanın içine bak. Arabanın içine bakın. Panda da bu arabaya bindi. Arabanın sese bak. Piu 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 piu.
Dostum bu felaket bir şeymiş.
Bak şimdi nitroyu açıyorum. Oo. Woo. Aga çok iyi bu araba. üç yüz yirmi egzoz patlıyor.
Dostum buna bayıldım.
Hayır vuracağız. Oo, kaza. <laughs> Kaza. Düzeldi araba. Araba düzeldi. Önü gitti. Birazcık önü kırılmış. Arkadaşlar bu bayağıymış ya.
Woo! Oha çok iyi. Wow! Çok iyi ya. Evet, şimdi son kez drift haritasındayız arkadaşlar ve burada drift arabaları çıkartmaya çalışacağız. Bakın aşağıya doğru indiğimizde drift olanlar üstünde yazıyor olabilir. Bir bakalım hemen drift modu olan var mı? Ha, drift yazmıyor. Hepsiyle drift atabiliyoruz o zaman. Aa yok, drift car packs. He. Arkadaşlar yüz elli Robux'lar sizin için drift arabaları paketini alıyorum. Ve bakalım drift nasıl atılıyormuş hep birlikte görelim. Hatta böyle güzel bir araba seçmek istiyorum. Şu araba gözüme çok iyi geldi ya. Aa bu da Supra'ymış. Dur bakayım. Bana normal araba çıkarttı. Arabaya binmiyor ha. Aa bu yanlıyor. Bekle bakayım, şuradan gireceğiz galiba.
Dostum senin araba yanlar da benimki yanlamıyor.
Benimki yanlıyor. Aha evet. Woo. Çok hızlı gidiyor. Aha yanlayarak gidiyor. <laughs> Çok iyi ya. Ya arkadaşlar bunda e, el freni çekme niye yok ya? El freni çekse daha iyi olurmuş. Tamam tekrar bindim. Woo. Oha, oha bu sefer güzel yanladık. Yanlarken vurduk. Yanlarken vurduk. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Şuradan geçelim. Abi drift yapmak çok zormuş. Ha şurada yanlayalım. Burada serbest bir şekilde yanlayabiliriz. Yok bu haritada yanlaması birazcık zor ya. Arabalar tam yanlamıyor gibi arkadaşlar.
Dostum onlar yanlamıyorsa bu hiç yanlamaz.
Oo bir arabaya bak. Araba arabaya bak. Uuu. Olduğum yerde bir döneyim bakayım. Aha. Woo! <laughs> Çok iyi. Bu iyi dönüyormuş. Bu iyi dönüyormuş arkadaşlar. Woohoo!
Dostum güzel yanlıyor.
Arkadaşlar yanlayarak bitiriyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Roblox'ta Car Physics Drive yani Car Physics Drive iki oyunuydu arkadaşlar. Bir minciye çok benziyordu. Umarım bölümü sevmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.